Gidiyor mu dedik, onu da yine geri dönüp alabildiniz.
Çevirdik. Aynen öyle.
E, nasıl yorumlarsın bundan sonrası, yani o ligin ikinci yarısında neler olur?
Şampiyonlar Ligi cidden e, Devler Ligi diyebiliriz. Çok güçlü kadrolar var. E, bizim tabii ki de hedefimiz Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak. E, şu anda da gayet iyi gidiyoruz dediğin gibi. Lider durumdayız şu anda. yirmi Ocak'ta sanırım Bakü ile bir maçımız var. O maç çok önemli.
Evet.
Çünkü burada üç iki kazanmıştık sanırım.
Yani biraz set averajına bakılacak orada herhalde.
Evet, bugün evet. E, o maç çok önemli. E, milli takımdan arkadaşlarımız dönecek. E, ayın on üçü gibi sanırım.
Evet.
E, ondan sonra direkt on altısında zaten Salihli'ye gidiyoruz. E, Salihli'de bir maçımız var. yirmisinde de Bak-, yirmi ikisinde de Bakü'yle.
Bakıyorlar.
O maçlar cidden çok önemli olacak bizim için. Çünkü e, milli takımdan dönen arkadaşlarımızla çok fazla vaktimiz olmayacak çalışmak için. Ama tabii ki de aynen öyle.
Hemen gelip maça çıkacaklar.
Tabii ki de elimizden gelen her şeyi yapacağız ve galip geleceğiz diye düşünüyorum inşallah.
Evet. Tam milli takım demişken bu arada tarihte yaklaştı. dört dokuz Ocak e, Rio'daki e, olimpiyat için.
Hı hı.
Hani olimpiyat elemeleri oynanacak, Ankara'dalar şu anda.
Hı hı.
Nasıl milli takımdakilerle hiç arada böyle bir WhatsApp konuşmaları falan, hani Gizem orada, Merve orada, Polen orada, Eda orada.
Evet, evet, Polen orada. Hı hı. Geçen gün geldiler zaten. Bir gün izinleri vardı sanırım.
Evet, bir uğradılar.
Ee, Merve ile Polen geldi.
Çok heyecanlılar yani.
Ee, gayet heyecanlılar. Ee, çok sıkı çalışıyorlarmış onlar da. Çok yorgunlar. Ama e, daha vakit var ve hani gayet form tutmalarını da bence e, sağlayabilir zaten bu antrenmanlar. E, dört dokuz Ocak'ta çok önemli bir turnuva, çok önemli maçlar olacak.
Evet. Hakikaten öyle.
Ama Ankara'da olması bence çok çok büyük bir avantaj.
Değil mi? Çok farklı çünkü oranın taraftarı.
Çünkü çok farklı. Ee, biz orada Yıldız Milli ile Genç Milli ile üç tane kupa kazandık. Ee, Dünya şampiyonu, dünya şampiyonu olduk ve iki tane Avrupa şampiyonu olduk. Ee, o, o maçlarda inanılmaz full tribünde.
Evet.
İnanılmaz bir seyirci, inanılmaz bir destek.
Ve düşünsene hani e, A takım değil olmasına rağmen.
A takım değil, aynen öyle. Yıldız ve genç takımda. Ona rağmen e, inanılmaz bir seyirci vardı ve insan gerçekten inanılmaz motive oluyor. Ve e, sahada yani karşında kim olursa olsun fark etmez o seyirci gücüyle.
Evet.
Kaza- kazanıyorsun yani. Çünkü çok itici bir güç oluyor. Ben inanıyorum ki e, Ankara'dan yine e, iki bin on ikideki gibi çıkacaklar ve olimpiyata gidecekler inşallah.
İnşallah filenin sultanları, e, kalbimiz onlarla diyoruz tabii.
İnşallah.
E, tabii şimdi milli takım da gittikçe gençleşiyor. İşte başta Ferhat Hoca'ya da buradan ayrı sevgilerimizi yollayalım.
Hı hı.
E, sen de ileride mutlaka yine A milli takımımızın vazgeçilmez oyuncularından olacaksın.
Hı hı.
E, Türk voleybolunu, Türk kadın voleybolunu e, nerelerde görüyorsun? Yani hep erkeklerle kıyaslandığında tabii ki çok önde.
Hı hı.
Baktığımızda sonuçta e, filenin sultanları diye bir olgu artık var.
Hı hı.
Ve hani onun üstüne de artık e, onun altına da inmiyor çizgi, her zaman daha üstü hedefler.
Hı hı.
E, Şeyma Ercan milli takımda nerelere hedefliyor?
E, Türk kadın voleybolu zaten şu anda bence tartışılmaz e, Türkiye'deki sporlar arasında hani en ileri gelenlerden biri.
Evet.
E, Çünkü ligimiz çok kuvvetli. Yatırımlar, çok ciddi yatırımlar oluyor. Ee, bunun sayesinde yabancı oyuncular, çok kaliteli yabancı oyuncular geliyor. Türkler e, yanında hani e, çalışarak, onlardan bir şey görerek ya da ne bileyim hani maçlar sayesinde kendini geliştirme fırsatı buluyor.
Evet.
Ee, onun dışında e, milli takıma da yansıyor zaten bu durum. E, milli takımımız da gayet iyi bir dönemde şu anda, yükselişte. Gayet güzel yani.
Evet. E, sen de mutlaka herhalde bu milli takım içerisinde uzun yıllar değil mi? Ay yıldızlı formayı istersin giymeyi.
Tabii ki de öyle. Aynen öyle. Zaten e, bir sporcunun bence en büyük hedeflerinden biri milli takımı yükseklere taşımak. Ben de bunu çok istiyorum. Ne zaman da görev verilirse yapmaya hazırız yani.
Evet. E, baktığımızda Şeyma çok genç, daha yirmi bir yaşındasın.
Hı hı.
E, kaç yaşında ilk voleybol topuyla tanıştı Şeyma?
Ben on bir yaşındayken tanıştım aslında.
Aa, aslında geç de başlamışsın baktığında.
Yani benim aslında şöyle bir şey oldu.
Çok geç de değil de. Hikayeyi alalım biraz.
Aynen öyle. Ee, hiç aklımda voleybol falan yoktu.
Aa,
Ben eczacı olmayı ya da e, doktor olmayı falan düşünüyordum.
öyle mi? Tıp.
Aynen öyle.
Aa, tıp bölümü.
Aynen öyle. E, derslerim de çok iyiydi yani. Zaten beşinci sınıfta, beşinci sınıfta aynen öyle.
Sayısal kafası var o zaman sende.
Matematik falan çok seviyordum.
Süper.
Ee, benim ablam, iki tane ablam var. Onlar voleybol oynuyorlardı. Bir gün annemle izlemeye gittik. Benim ama hiç aklımda yok yani voleybol. Sadece onlar gidiyorlardı. Ee, bir gün annemle izlemeye gittik. Benim Ankara'da işte Gazi Üniversitesi'nde oynuyorlardı.
Evet.
Ee, antrenörüm Elif, Elif Öz. İşte annemin yanında dedi ki, abi kızım daha varmış hani bu da gelsin voleybola falan.
Hadi alalım sizi. Güzel genler demek ki.
Başladım ertesi gün aynen öyle. Bunun da boyu uzunmuş hani gelsin falan. Ondan sonra ertesi gün gittim. Ablamlar bıraktı. Ben devam ediyorum.
Şeyma Ercan oldu.
Aynen öyle.
İnanamıyorum.
<laughs> Ablamlar bıraktı, ben devam ediyorum.
<laughs> Çok güzel bir hikaye ya.
Aynen öyle.
Hakikaten herkesin bir hayat hikayesi var. Ama senin hikayen de çok güzel.
Hiç aklımda yokken voleybol başladım ve şu anda bambaşka bir yerdeyim.
Kesinlikle ama yani bence çok güzel bir karar var.
Evet. İyi ki de olmuş.
İyi ki de olmuş diyorsun değil mi?
İyi ki de olmuş.
Baktığında.
Kesinlikle.
Çok güzel. Vallahi harika. Ee, o zaman bir kısa müzik arası verelim. Yine Şeyma'nla sohbetimize devam edelim sevgili dinleyiciler.
Hı hı.
Müzik arasını sana bırakıyorum. Sen anonsla bakalım.
O zaman e, biz soyunma odasında çok severek dinlediğimiz bir şarkıyı ben bütün Fenerbahçe taraftarlarına armağan edeyim. E, The Weeknd'den Can't Feel My Face.
Şeyma Ercan'dan Sarı Lacivertli taraftarlara geliyor sevgili dinleyiciler.
Aslı Duru'yla Block Out devam edecek. Devam edecek. Aslı Duru'yla Block Out devam ediyor. Devam ediyor.
Değerli Radyo Fenerbahçe dinleyicileri, kısa bir keyifli müzik arasının ardından Şeyma Ercan'la sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şeyma'cığım, çok güzel bir hikaye aslında voleybol hikayen.
Evet.
Ee, şimdi ablamlar ne yapıyor peki bu arada?
E, ablamlar bir, bir tanesi okuyor Eskişehir'de. E, bir tanesi de evli. İkizlerimiz var.
Oo ne güzel.
Aynen şu anda normalde çalışıyordu da aynen öyle.
Teyzeyiz.
Bir buçuk yaşında oldukları için şu anda e, çalışmayı bıraktı. Onlara bakıyor. E, çok tatlılar onlar da. <laughs> Onları da çok özlüyorum.
Tabii. Onlar da Ankara'da mı yaşıyorlar?
İkizler benim gibi. Ankara'dalar. Hepsi, bütün ailem Ankara'da benim.
Oo. Sen bir tek buradasın.
Bir tek ben buradayım.
O yüzden sizi, seni biz aralarda bulamıyoruz.
Aynen öyle.
Neredesin Şeyma? Ankara'dayım. Aslı abla gelemiyorum.
Ankara'dayım. Aynen öyle. Direkt ne zaman e, tatil bulsam direkt Ankara'ya kaçıyorum.
Olsun. Ama çok haklısın. Tabii ki çok haklısın.
Evet.
Peki bu kadar tempo, bu kadar e, yoğun tempo, bir de İstanbul'da şimdi tek de yaşıyorsun.
Hı hı.
E, Şeyma nasıl rahatlatıyor kendini? Voleybol dışında nelerle ilgileniyor?
Ee, dediğin gibi aslında bu çok yoğun bir tempo içindeyiz. Ama ne zaman e, off günümüz olsa arkadaşlarımla buluşuyorum. Ee, ş- arkadaşlarımla buluşuyorum. Okula gidiyordum geçen sene.
Ha, okul neresi? Hangi bölüm?
Bilgi Üniversitesi Reklamcılık bölümünde okuyordum normalde.
Evet.
Ama bu sene e, gidemiyorum çünkü karşıda kalıyor. Zaten hani çift antrenman yapıyoruz sürekli.
Hangi ara bu trafikte sileceğim?
Deplasmanlara gidiyoruz. Gidemiyorum. E, o yüzden bu sene biraz e, durdurdum gibi diyebilirim okulu. İnşallah seneye tekrardan başlamayı düşünüyorum.
Tabii üniversiteli voleybolcu daha da önemli hakikaten.
Birinci sınıfı geçtim. Evet, aynen öyle. Çok zor. Ama e, şekilde bitirmek istiyorum. E, zaten okula gitmeyi çok seviyorum ben. Çünkü e, dediğim gibi hani değişik arkadaşlar, değişik bir çevre, hani insanı motive ediyor.
Hep de voleybol, evet değil mi?
Hep voleybol, hep voleybol cidden bir süreden sonra hani böyle kafanı başka yerlere de aktarmak istiyorsun. Hem o yüzden hem de tabii ki de bence e, biz tabii ki de spor yapıyoruz. Hani ben e, ekmeğimi hani bundan kazanıyorum ama e, ekstra bir e, altın bilezik olsun istiyorum yani.
Tabii ki. Heh, işte o evet değil mi? Büyük de söyledi.
Evet, o, aynen öyle. O yüzden istiyorum.
Bu çok önemli.
İnşallah da bitirebilirim yani.
Bitirirsin, bitirirsin. Yani o hırs sende var.
Bakalım. Evet.
Kesinlikle bitirirsin. Tabii şimdi biraz da Türkiye Ligi'ni konuşalım. Çok kaliteli dedik.
Hı hı.
Yani baktığımızda İtalya, Polonya seviyesinde maçlar oynanıyor.
Hı hı.
E zaten Sev Şampiyonlar Ligi Sevin sitesine girdiğinde hani ilk üç sırada işte Vakıfbank, Fenerbahçe, Eczacı'yı görünce yani o çok ayrı bir gurur.
Hı hı.
Hani Rus takımlarıyla ciddi anlamda mücadele ediyoruz.
Aynen öyle. Hı hı.
E, Türkiye Ligi bu sene sence nasıl şekillenir? Tabii ki playoff sistemi var. Hani lider bitirdik, iki bitirdik çok önemli değil diyoruz ama Final Four sistemiyle oynanacak.
Hı hı.
Lig için neler söylersin?
Bence bu sene Türkiye Ligi e, daha çekişmeli geçiyor diyebilirim. Çünkü e, yani önceden mesela ilk dört takım direkt sıyrılıyordu.
Daha bir belli oluyordu, evet.
Daha belli oluyordu ve alttaki takımlar sadece birbirlerini yenip ilk dört takımı çok hani e, ısıramıyordu diyebilirim.
Doğru.
Ama bu sene e, yani alt sıradaki takımlar da üst takımdakileri, e, üst sıradakileri yenebilecek durumda ve e, hani sürpriz sonuçlar alabiliyoruz bu sene.
Doğru.
Ama geçen sene de bakıldığında böyle sonuçlar bir ya da maksimum iki tane çıkıyordu. E, ilk devresi, e, ligin ilk devresinde de gayet hani böyle sonuçlar görebiliyoruz.
Evet, bir Trabzon'dan ocağı bakıyoruz herkesi çok zorlayabiliyor yani.
Evet. Halkbank Eczacıbaşı'nı yendi.
Aynen. Aynen.
Yani bu bence çok önemli. Böyle olması gerekiyor zaten ligin kalitesi.
Ki seyir zevki de biraz daha yüksek olsun.
Aynen öyle. Seyir zevki belli ol, yüksek olsun. Gayet güzel yani bu seneki lig.
Evet.
Çekişmeli geçiyor diyebilirim.
Evet. Bir de sana tabii çok önemli bir kişiyi soracağım. Marcello Abbondanza'yı soracağım.
Tamam.
Nasıl buldun?
<laughs>
Alışabildiniz mi birbirinize?
Yani ben çok şükür e, hani böyle bir zor bir...
Ben senin ilk senen olduğu için soruyorum çünkü.
Evet evet. Aha, yani açıkçası ilk geldiğimde böyle biraz çekiniyordum diyebilirim. E, çünkü hani herkes e, zor biri, zor bir adam. Hani aynen öyle öyle geldi.
<laughs> Öyle geldi değil mi briefler?
O yüzden e, ama şu anda tabii ki de Marcelo hani böyle çok hırslı biri.
Tabii.
E, ve istediğinin olmasını yani şunu şöyle yap diyorsa onu öyle yapmak zorundasın. Onun dışına çıktığında e, sana gerçekten sert bir şekilde dönebiliyor. Ama bence e, antrenör dediğinde böyle olmalı.
Evet.
Çünkü e, çok zor bir iş üstleniyor. on dört kişiyi aynı anda idare etmesi gerekiyor. Onun dışında bence gayet iyi gidiyor yani şu anda.
Senin de üstünde çok durduğunu biliyoruz. Yani e, çok dediğim gibi kilit noktalarda hani Şeyma diye çok seslendiğini biliyoruz.
Hı hı. Sağ olsun, evet, çok ilgileniyor. Hı hı. Hı hı.
Peki totemi var mı Şeyma Ercan'ın? Neler yapar?
Benim totemim e, yani uğurlu kolyem var.
Evet.
Onu sana geçen gün söylemiştim.
Evet, olmazsa olmaz.
O olmazsa olmaz. Zaten e, üç dört yıldır hiç çıkarmadığım, bu arada günlük hayatta da sürekli kullanıyorum. E, onun dışında uğurlu totemim yok.
Evet, sağ ayakla çıkarım, işte dua ederim gibi.
Aa, dua ediyorum tabii ki de.
Tabii.
Evet, her an her şeyden önce.
Yani geçen senelerde çok totemli bir takımdık biz yani e, sevgili Elif'in buradan.
Hı hı. Ya o totemler genelde maç içinde mesela oluşuyor.
Evet, değil mi?
Benim şöyle bir özelliğim var.
Evet.
<laughs> Mesela maç e, sırasında yedekteysem eğer servis kaçırtabiliyorum karşı takıma.
Oo, müthiş.
<laughs> Ama bunu çok yapmıyorum.
Bir enerji yolluyorum diyorsun yani.
Bir enerji yollayarak servis kaçırtabiliyorum.
E, güzel.
Hatta şey e, dört beş defa yapabiliyorum yani bunu.
Oo, harika.
<laughs> Bayağı dalgası geçiliyor zaten.
<laughs>
Kaçırdı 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 deyince kaçırdı herkes o şey var diye sarılıyor bana.
Şeyma tamam diye.
En kritik yerlerde böyle bir özel gücümü kullanarak.
E bir de en kritik yerlerde de girip yani bizzat kendin de katkıda bulunuyorsun yani, o da var bir de.
Evet. Evet. Aynen, o öyle bir tercihim olmadığında diğer türlü yardımcı olmaya çalışıyorum takıma.
Diğer türlü gene rotasyon olarak yandan destek veriyorum diyorsun.
<laughs> Enerji yollayarak.
Evet, yani bunu bir ben bir daha dikkat edeyim bakayım maçlarda özellikle.
Değil mi? Tamam. <laughs>
E, bu arada forma numaran on beş olduğunu görüyorum ama aslında hani beş senin değil mi uğurlu rakamın?
Evet. Normalde benim beş vazgeçilmez numaram. Ama e, tabii ki de hani bu takımlarda forma numaralarını alırken e, büyükler öncelikli olduğu için Ergül ablacığım aldığı için ben on beş numaraya kaydım.
Daha önceden tabii. Evet. Olsun, yine bir beş, beşimiz var içinde.
Evet, yine beşi tutturdum ama.
Güzel ama bence ben de, bence bu da uğurlu geldi sana.
Evet, evet, ben zaten forma numarası öyle çok önemli değil ama tabii ki de beş olsa daha çok mutlu olurum.
Tabii tabii. Hani daha bir aidiyet duygusu, daha bir önemsiyor insan.
Daha rahat, evet. Aynen öyle. Hı hı.
Ee, peki şimdi sen dedin ki hakikaten e, taraftarlar müthiş beni içine aldılar. Biraz taraftarlarla olan anekdotlar.
Hı hı.
Çünkü e, çok meraklıdırlar küçük küçük hediyeler vermeye ya da işte senden bir ufak sarı lacivert bir şey almaya.
Evet. Hı hı.
E, neler oldu sen ilk hani bize imzaladın, haberi girdi ve ardından sosyal medyada da çok destek olduklarını biliyorum.
Hı hı.
Neler yaşadın o noktada?
Ardından sosyal medyada gerçekten çok büyük bir hani hoş geldin Şeyma, işte yeni sarı meleğimiz falan filan gibi çok yorumlar aldım. Onlar zaten çok mutlu ettiler. Ee, sağ olsunlar hiçbir zaman eksik olmadılar. Ee, yalnız bırakmadılar. Onun dışında e, ben ilk hani şu mesela çok etkilemişti beni. Ee, biz e, dört beş kişi başladığımızda sezon başında e, havuzda e, antrenmanlar yapıyorduk.
Evet. Evet, güçlenme.
Nerede?
Hemen Dereağzı'nın yanındaki havuzda.
Hemen Dereağzı'nın yanındaki havuzlarda.
Evet.
Ee, orada antrenman yaparken herkes e, hani orada normal aileler de geliyor.
Tabii.
Sonuçta hani sadece sporcular için değil, genel bir havuz.
Tabii ki.
İşte hoş geldin kızım, işte yeni Sarı Meleğimiz hoş geldin falan filan gibi.
Herkes tanıyordu seni.
Herkes tanıyor. Ben şaşırdım yani.
Aa, nereden biliyorsunuz?
<laughs> Nereden tanıyorlar falan. Ondan sonra mesela antrenmana çıkmayayım. Antrenman e, salonu Dereağzı ile evim çok yakın.
Evet.
O arada yazın zaten hani omzuma e, antrenmandan sonra buz koyuyoruz biz genelde eklem yerlerine.
Tabii.
Omzuma buzla yürüyorum sokakta. üç beş kişi hani durdurup aa kızım sen bizim voleybolcumuz değil misin? Ne oldu, sakatlandın mı? <laughs> Hani çok şaşırdım çünkü normalde başımıza gelen şeyler değil yani bunlar.
Tabii.
Bunlar hem şaşırttı hem de çok mutlu etti beni. Çünkü e, birileri tarafından takip edilmek, birileri tarafından tanınmak gayet e, motive edici, güzel bir şey.
Doğru. Yani çok da fazla da takip ederler hakikaten.
Hı hı. Evet, çok takip ediyorlar sağ olsunlar.
Baktığında e, yani bütün başarını, desteğini kazansan da kaybetsen de her zaman destek olmaya devam eder taraftarlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu da hakikaten senin için özel ve güzel bir şey diyebiliriz.
Evet cidden.
E, peki yine şimdi takım olarak o uyum hakikaten o sinerji müthiş. E, çok da önemli oyuncular var. Yani Konkin burada hakikaten onu ayrı bir yere koyuyoruz.
Hı hı.
İşte mesela uzun süre herkes dedi ki Diyet sen niye çıkmadı ortaya dedi ama gördük ki Marcello onu çok farklı rotasyonda kullandı.
Hı hı.
Daha bir Şampiyonlar Ligi maçlarında ön plana çıktığını gördük.
Hı hı.
E, yabancı oyuncularla da takımın uyumunun e, nasıl olduğunu düşünüyorsun sen?
Yabancı oyuncularımız e, o kadar uyumlu insanlar ki. Yani zaten yabancı karakter olarak öyleler.
Yani karakter olarak da öyle baktığında herhalde.
Zaten hani voleybol olarak çok kaliteliler. Onun dışında bence e, takım sporlarında voleybolun yanında karakter de çok önemli. Çünkü e, bir uyum tutturmak zorundasın takım içinde. E, yani yabancı oyuncularımız cidden dediğim gibi hani gayet ılımlılar, gayet uyumlular. Zaten Türkiye'yi çok seviyorlar. Mesela ben e, soyunma odasına giriyorum. Selam diye. Bana oradan Mihailovic selamun aleyküm diye cevap veriyor.
Çok iyi ya.
<laughs> Böyle hani ben neredeyim ya?
Harika, nasıl yani? Ne ara öğrendin?
Aynen öyle. Ne ara öğrendin? Hani selamun aleyküm de. Hani böyle bir selam da değil.
Ha, selam da değil yani sadece.
Selamun aleyküm diye cevap veriyor bana.
Çok güzel.
Yani hani böyle şeyler çok fazla oluyor ve insan hani e, seviniyordu. Çünkü e, dediğim gibi seviyorlar Türkiye'yi. Türk yemeklerini seviyorlar, e, insanları seviyorlar.
Evet evet.
Bunlar da gayet güzel şeyler yani.
Ve uzak tutmuyor. Hani siz Türkçe konuşurken de gelip dinliyor ne konuştuğuna ilişkin.
Zaten e, yani kim ya kim?
Zaten bizden.
Zaten bizden. Hani onunla oturup Türkçe.
Tabii tabii. Hani gizli bir şey konuşamazsın zaten. Her şeyi biliyor.
İmkanı yok. İmkanı yok. Her şeyi anlıyor.
Her şeyi anlıyor.
Ve gayet oturup Türkçe sohbet edebiliyorsun yani onunla.
Tabii hakeme en son Türkçe itiraz etti ya.
O zaten o inanılmaz.
O, o inanılmaz bir noktaydı.
<laughs> E sürekli öyle tatlı tatlı konuştuğunu düşünün yani. Hani mesela e, bir, başka biriyle konuşuyorsun.
Evet.
O oradan bıdı bıdı yapma diye sana yani bir de hani böyle deyimleri falan biliyor.
Evet, evet.
Enteresan olan kısım da o.
Evet, aynen. Yani nereden biliyorsun bunu bunu yapma?
Nereden nereden anladın?
Evet.
Nereden biliyorsun?
En son şeydi yine e, belki yine e, dinleyicilerimizin de hani hoşuna gider.
İnanılmaz.
İşte Eda ile maçta oynarlarken işte Eda ona bir geliyor beş kardeş demiş bir şey için.
Hı hı.
O da beş arkadaş anlamış bunu.
<laughs>
Sürekli geliyor beş arkadaş falan dedi. Ne diyorsun dedim ben de en son. Ha o beş kardeş beş kardeş diye.
Beş kardeşti. <laughs>
E, hakikaten bir de böyle kendince hani tanımlamaları, uydurmaları var ama çok da şık duruyor hakikaten.
Evet. Çok çok tatlı.
Tabii Şeyma'cığım, biz bu arada da yavaş yavaş iki bin on beşin son programlarındayız artık.
Evet.
Ee, hani acısıyla tatlısıyla tabii kulüp olarak da çok zor zamanlardan geçtik ama iki bin on altı için tabii hedefler her yeni yılda olduğu gibi e, hani bir umuttur yaşamak diyoruz hep beraber.
Hı hı. Hı hı.
Ee, neler söylemek istersin? iki bin on beş geride kalıyor. Yani Şeyma olarak baktığında herkes şöyle bir çünkü şapkayı önüne koyar.
Hı hı.
Nasıl bir yıl geçti benim için bir e, özetleme yapar.
Ee, iki bin on beş yılı e, ülkemiz için de biraz e, zor bir yıldı bence. Ee, onun dışında iki bin on altı yılının tabii ki de hani böyle daha huzurlu, daha mutlu, daha sağlıklı, insanların sevdikleriyle beraber geçirebileceği bir yıl olmasını diliyorum. Barış olsun istiyorum en önemlisi.
Doğru.
Onun dışında Fenerbahçe camiası için de bol kupalı, bol şampiyonluklarla dolu bir sene dileyebilirim. Bütün taraftarlarımıza bizi destekleri, destekledikleri için teşekkür ediyorum. Desteklerini devam ettirsinler. Biz de inşallah bol bol kupa kazanırız.
İnşallah diyelim tüm kulvarlarda kupayla e, güzel bir sezonu hep birlikte bitirelim diyelim o zaman.
İnşallah. İnşallah.
İkinci yarı içinde bol şans, sakatlıksız güzel bir sezon olsun Şeyma'cığım.
Teşekkürler. İnşallah. Hı hı.
Yine bu mikrofonu bekliyoruz seni her zaman buradayız.
Gelirim, çok keyifliymiş zaten. Ben çok keyif aldım.
Çok keyifli. Evet, yani televizyondan sonra radyo deneyimini de yine beraber yaşamış olduk.
<laughs> Aynen öyle. İlk radyo deneyimim.
Çok teşekkürler.
Çok güzel.
Ağzına sağlık Şeyma'cığım.
Ben teşekkür ederim.
E, Fenerbahçe'nin Sesi Radyo Fenerbahçe'de bu hafta da Blockout'ta sizlerle beraber olduk. Yine bir başka programda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.
Aslı Duru'yla Block Out sona erdi. Sona erdi.